Ferhat, işin başına koy lan. Hoşuna gidiyor mu?
Aynen, eğlenceli bir iş. Hep bunu mu yapacağız abi? Tekeri mi sökeceğim?
Oğlum ne yapıyorsun ya? Kameraya bir şey olur ya. Bari şuraya tut da kamera ısındı. Dur dur kapatayım öyle yap.
Bunları temizlemezsem ne olur abi? Dayak yer miyim?
Yersin ya.
<laughs>
Tabii ki yersin.
Ya dayak değil mi?
Temizlik güzel.
Temizlik imandan gelir sonuçta. Benden olur mu bir şeyler?
Olur inşallah.
<laughs> Tamam abi.
<laughs> Yaparız bir şeyler.
Bizler nerede öğrendik?
Ha evet, değil mi?
Ustalardan öğrendik.
Bak bu yalan böyle olabilir.
Efendim?
Merhaba arkadaşlar, yeni bir konseptle karşınızdayız. Bugün sizinle beraber sanayide çalışacağız. Sanayide bir gün nasıl geçiyor? İnsanlar burada ne yapıyorlar? Hani işleri nedir? Beraber bunları göreceğiz. Aynı zamanda sanayide Rabbimizi nasıl tanıyabiliriz? Kendi imanımızı nasıl arttırabiliriz? Hani biz hep bahsediyoruz ya kainatı okumaktan. Şimdi baktığımız zaman evet kainatı okuyalım, ağaçları, böcekleri. Ama insanların icat ettikleri bu araçları da okumak gerekiyor. Bu insanların yaptığı bu küçük şeylerdeki o intizamı görüp bunu kıyasla kainata verip oradan Allah'ı, Rabbimizi tanımaya çalışacağız. Aynı zamanda sanayide hani namaz kılacağız. Bütün vaktimizin hani çalışarak geçmediğini, en azından bir 15 dakika, yarım saat molalar oluyor. Bu molalarda beraber 5 dakika, 15 dakika kitabımızı okuyacağız, ders yapacağız. Bakalım bunları yapabiliyor muyuz? Gerçekten hani zaman bulamıyorum söylemi ne kadar gerçekçi, ne kadar doğru? Onu da aynı zamanda bakmış olacağız. Hadi başlayalım o zaman. Bir şeyde bile bir intizam, bir sanatkar varsa evet hani bundan düşünmemiz lazım ki
Bak bir ustanın dökmesine bak, bir de senin ya, Allah için ya. Bak her tarafa taşırdın neredeyse ya.
Taşımadı daha.
Ya böyle bir şey yok ya. Koni var, koniden bile <laughs> taşırmayı nasıl başarıyorsun Ferhat ya?
Bunu buradan çıkarmam gerekiyor.
İnşallah çıkarabilirsin.
Evet, çok basit.
Hey dokunmayın
Ne yaptın oğlum?
<laughs> Oğlum arabaya geldi. Selamünaleyküm. Ustam ben çalışmaya geldim. Ben kıyafetlerimi getirdim.
Tamam, önce onları bir değiştir bakalım.
Tamam. Üstümüzü değiştirdik arkadaşlar. Çalışmaya başlayalım.
Berat, oğlum öncelikle benim ilk istediğim boşta kalan bütün takımların yerli yerince olması lazım.
Tamamdır.
Yerlerine kaldırman lazım. İlk etapta takımlarını yerine kaldıracaksın.
Tamam.
Kullanmayan takımları, ama takımları kaldırırken özellikle şu an içerisinde bezlerimiz var.
Hı hı. Evet.
Bezi kullanarak sileceksin. Onun dışında yerlerde özellikle çöp istemiyorum. Kağıt, izmarit parçaları, bez parçaları mutlaka bunları da çöp kovalarına atacaksın.
Tamamdır ustam.
İşim bittikten sonra usta işim bitti, ne yapabilirim, ne edebilirim şeklinde yardımcı olma babında ondan herhangi bir iş isteyebilirsin.
Tamamdır. Tamamdır. Teşekkür ederim. O zaman ben ilk önce temizliğime başlayayım.
Tamam. İlk önce
Hadi bakalım işe aldın.
Tamamdır. <laughs> Şimdi her işte olduğu gibi burada da temizlikle başlıyoruz.
Evet, şura yerleri.
Bunların yeri burası mı abi?
Evet.
Ha, tamam. Şimdi ben bunları temizleyip koyayım, olur mu?
Olur.
Tamam.
Serhat abilerden öğrendiği temizlik yöntemiyle.
Süpürgeyi de tutmayı bilsem.
Aynen. Yani temizliğe başka bir bakış açısı getirdin ya maşallah. Hadi bakalım. Akşam yemeğini peşin alacaksın galiba.
<laughs>
Ha?
Biz yem için çalışmıyoruz sonuçta burada.
Allah Allah, çıraklar para almıyor mu ya normalde? Ha?
Çırak para yok, ne parası?
Nasıl ya? Çırak para almaz mı?
Çırak bile para mı alıyor?
Oğlum çırak dediğin para alır lan. Evet, arabanın altındayız.
Çınar altındayız. <laughs> Aslında burası çınaraltı oluyor yani.
Çınar.
Otomatik olarak çınarın ağacı olduğu için <laughs> burada çınarın altı oluyor.
Ne kadar komik.
Ya bu işlerin kuralı, hani ilk bir insan bir işe başlayacağı zaman bu, yani daha önce de dediğim gibi berber de olsan, ben babamın yanında inşaatta da çalıştım.
Zor zor senin yaptığın işte.
Babam bana hep temizlik yaptırırdı. Kendisi kırardı, ben temizlerdim. <laughs> Böyle bir dramım olsun. <laughs>
Ama var, o çok kötü bir psikoloji ya.
Evet. Kırmak her zaman yani tahrip bir şekilde eğlenceli geliyor insana. Hani mesela duvarı kırıyor.
Aynen tahrip. Hani üstad da diyor ya, tahrip kolaydır, inşa zor.
Aynen. Temizlemek hep benim ağrıma giderdi. Ben bir gün sinirlendim. Dedim ben kırayım sen temizle.
<laughs> Sonra bir baktım. <laughs>
<laughs> Sonra bir baktım ben temizleyeceğim yine. <laughs> Bunun yeri burası olabilir. Ya temizlik şöyle önemli. Mesela hani bu malzemeler kirli kaldığı zaman bir süre sonra temizlenmezse ya kullanamayacak hale gelebiliyor. Bu işin kuralı bu.
Aynen.
Temiz olacaksın abi. İnsan da böyle.
Aynı şekilde yani kainata bakıyoruz. Kainatta da mükemmel bir temizlik var. Temizlik faaliyeti var. Hani her an hayvanlar ölüyor, bir şekilde temizleniyor. Hani ki kainat dediğimiz şey bu küçük sanayi ortamından daha büyük yani. <laughs> Yani kıyaslanamayacak kadar büyük. Ama oranın temizliğine baktığın zaman mükemmel bir şekilde devam ediyor. Anladığım kadarıyla bunu çektiği zaman burada yay var değil mi? Bu yay şu alttan gerdiriyor bunu.
Evet. Yay açılır şurada yaylar.
Değil mi?
Hatta yay dedi.
Bunu böyle yardırıyor. Bu içerideki şeyleri tutuyor.
Evet, bana tutuyor. Tutuyor bana.
Şuraları sıkıştırıyor.
Sıkıştırıyor.
El freni oluyor.
Evet.
Ama diğer türlü de burada bir sanırım hidrolik yeri var değil mi?
Evet, şey var, hidrolik şeysi var.
Bu hidrolik merkezi, bunun içinde yağ var.
Merkez bunlar.
Bu yağ da aynı şekilde aynı görevi görüyor değil mi usta?
Evet, aynen.
Bu sıkıştırdığı zaman yine buraları tutuyor.
Evet.
Nasıl?
<laughs> Böyle yani unutmamışım, hala var mı bilgiler?
Maşallah ya. Ya oğlum yarın dükkan açalım sana ya.
Aynen. <laughs>
İyi para kaldırırsın ya. Abi bu şey değil mi? Ferhat'ın yapamadığı temizlik.
Evet.
Değil mi? Ferhat yapamadı.
Yaptı ya, yaptı.
Baksana sen ne kadar düzenli yaptın işi ya. Bak bak. İşin ehli abi. Maşallah.
Egranı da abicim, egranı.
Bak bir de buna bak. Bak. Bak.
Biz artık yani çıraklık bitti değil mi? Ben usta oldum ben burada.
Ya bırak Allah için ya bak.
<laughs>
Bak. Bak temizlik. Daha temizliği yapamıyorsun ya. Sen daha ne yapacağız?
Ha, daha usta olamamışım.
Neydi?
Daha usta olamamışsın.
İnceledim de motoru. Hani yani sadece motor değil. Daha yeni tekerleri söktük kardeşimle. Ustam.
<laughs> Ustam kardeşim oldu.
Şimdi biraz motoru inceledim de yani motorda <laughs>
<laughs> 1 milyon.
motoru biraz daha inceledim. Hani içindeki o parçaların birbiriyle tesanüdü de benim çok ilgimi çekti. Hepsi birbiriyle sanki hani haberleri varmış gibi. Yani hepsi birbiriyle bir yardım içinde. Hepsi birbirini destekler nitelikte. Turbodan hani egzozun mesela çok acayip bir ilişkisi var. Hani motor belli bir devire geldikten sonra turbo harekete geçiyor. Yani aslında yine burada bir israfın olmadığını hani görüyoruz. Motorun yanmasından çıkan o egzoz gazları turboyu döndürüyor. Turbodan çıkan o hava da tekrar aynı şekilde şiddetli hava emme zamanında yakıtla beraber pistonun içine basılıyor. Yani burada bile çok küçük şeylerde bile mükemmel bir tesanüt var. Bir yardımlaşma var. Ya bunu işte hep okumaktan bahsediyoruz. İşte bu okumak kendi hayatımıza, kendi yaşadığımız kainata, kainatta yine aynı şekilde kainattan örnek veriyorum. Çünkü hani okumamız gereken şeyler bunlar. Biz Rabbimizi nasıl tanıyacağız? Kainatı okuyarak. İşte bu da bir kainat aslında. Buradaki olan işler de bir kainat. Buradaki küçük motorda bile, insan elinden çıkan motorda bile hani bir yardımlaşma, tesanüt olduğunu görüyoruz. Koca kainatta da aynı şekilde bu var. Ve bu hiçbir şekilde bozulmuyor. Aynı şekilde bunun bir sanatkarı varsa kainatın da bir sanatkarı olduğunu görüyoruz. Hani hiçbir akıl da bunu inkar edemez.
Aynen. Nasıl ki motoru yapan birisi var.
Değil mi?
Aynı şekilde bu kainatın düzenini inşa eden de birisi var.
Evet. İlim sahibi olması lazım bir kere yani. Çünkü bu motoru kim yapar? İlim, bunu bilen biri yapar. Bu motorun hani yapması için irade sahibi olması lazım. Hikmet sahibi olması lazım ki baktığımız zaman çok hikmetli işler var. Civatanın nerede olacağına kadar. Mesela burada bir sensör var. Bu sensör havanın basıncını ölçüyor.
Yani niye buraya koyma, niye başka bir yere koymamış? Mesela bir hikmet sahibi var. Hani başka bir yerde olsa belki o sensör yeterli şeyi vermeyecek. Yani baktığımız zaman yine kainatta çok hikmetli işler var. Her hikmetli işin de hikmet sahibi sanatçısının olması lazım olduğunu yine burada da görüyoruz. Rızkı Allah zaten bir şekilde veriyor insana.
Evet, elhamdülillah.
Bizim amacımız da Allah'ın rızası olması lazım ki yani her yaptığımız işte ki bu iş aslında baki olabiliyor değil mi?
Evet.
Değil mi? Mesela şurada biz gün boyu kaç saat çalışıyorsun mesela günde?
12 saat şöyle.
Değil mi? 12 saat veyahut da 8 saat çalışıyorsun mesela. Kişiye göre değişiyor.
Başka zaman mesela 7'de geliyoruz.
Aynen.
Saat 1-2 gece geliyoruz eve.
Ha. Bilinç çok önemli. Mesela iman olduğu zaman insan imanla beraber bu bilinç de geliyor.
Evet. Tabii ki.
Değil mi? Zaten iman olmazsa olmaz değil mi?
İman olmazsa olmuyor.
<laughs> Elhamdülillah abi, çok Allah razı olsun. Hem bana ustalık yapıyorsun hem de bana hani nasıl çalışmam gerektiğini, iş ahlakını falan gösteriyorsun yani.
Senden öğren.
Evet arkadaşlar, günün sonuna geldik. Sizinle beraber burada namazlarımızı kılacak vakitte bulduk. Kitabımızı okuduk, çayımızı içtik. Yani gün içinde biz çok mesajlarla karşılaşıyoruz. İşte abi hani namazımı kılamıyorum, çalışıyorum, işte kitabımı okuyamıyorum, hani zamanım olmuyor. Ya baktığımız zaman günün hani çok ağır geçtiği işlerden birisi sanayide. Sanayide hani biz vakti bulabiliyorsak birçok iş yeri de hani genelde öğle molası veriyorlar. Yani yaklaşık bir saat öğle molası veriyorlar. Yani 15-20 dakikada çay molası veriyorlar. Biz öğle molasında namazlarımızı kıldık, çay molamızda kitabımızı okuduk. Hem burada arabaların içine bakarak, o düzenin içine bakarak kıyas yoluyla Risale-i Nur'un bize verdiği o bilinçle Rabbimizi tanımaya çalıştık. İnşallah yararlı bir video olmuştur. Allah'a emanet.